Karaburun Balık Mezatı'ndayız. Karaburun Balık Mezatı İzmir iline yüz kilometre uzaklıkta İskele Mahallesi limanın tam karşısında bulunuyor arkadaşlar. Ve her gün haftanın yedi günü saat on bir otuzda balık satışına başlıyor. Bugün havamız kaldı, kuzeydoğu Poyraz kaldı, artık hafifledi. Güzel bir hava var, hemen size onu gösterelim. Denizimiz de çok durgun. Hava sıcaklığı da bayağı iyi olmaya başladı artık. Serinledi biraz. Ağustos ayı girince Karaburun serinledi. Akşamlar özellikle serin oluyor. Çok rahat bir akşam geçiriyoruz, gece geçiriyoruz. Sadece öğle saatlerinde biraz sıcaklık var. Daha sonra serinliyor akşam saatlerinden sonra. Şimdi toplan kefaller var gördüğünüz gibi. Onlar e, orada satışa çıktılar. E, mezata girmediler. E, oradan satış yapıyorlar ve oradan alınabilir mezata girmeden. Bugün e, bu tezgahımız dolmadı ama çok çok güzel balıklarımız var. Biraz daha toplanmanızı bekliyorum. Çok güzel balıklar göstereceğim. Dev balıklar var. Çok güzel balıklar var bugün. E, ama şurası boş bakın. E, dün orası da doluydu. O tezgahta doluydu. Olsun. Hava bu, deniz bu. Bazen olmaz e, akıntıdan dolayı. Ama yarın bekliyoruz. Evet, şimdi hemen bir sarı kuyruğa gelelim. on kilo. dört bin beş yüz liradan açılmış bu balık. Şu kuyruğa bakın, aerodinamik bir kuyruğu var. Çok hızlıdır arkadaşlar. Ne kadar büyüyebilir bu balık? elli ila yetmiş kilo boya ulaşabilir. Arkadaşlar elli ila yetmiş kilo arasında bir ağırlığa ulaşabiliyor. bir buçuk metreye de ulaşabilir. bir, bir buçuk metre uzunluğa. Şişi güzel olur arkadaşlar. Sarı kuyruk kuzu bazı bölgelerde akya'da deniyor. Aslında sarı kuyruktur ama bazı bölgeler kuzu ve akya der. Burada yine turnalarımız var. Bir tanesi zaten artık üç bin beş yüz gram. iki bin liraya açılmış. Güzel baraküda olmuş. Bunlar da çok lezzetli. Tavası, ızgarası. Ama şurada e, yeni geldi sabah suyundan beş kilo iki yüz gram bir trançamız var. Müthiş bir trança. Görüyorsunuz.
Cepte de dört yüz var.
Atlantik kıyılarından tutun da İspanya, İtalya, Yunanistan, özellikle Türkiye ve Akdeniz, Ege balığı. Çift cinsiyetli balıklarımızdan belli bir yaştan sonra dişiliğe geçiyor erkek balık ve üremesini hızlandırabiliyor. Böyle hermafrodit e, cinsi, çift cinsiyetli balıklarımız mevcuttur. Özellikle çipura öyle, e, sinarit öyle. Bu balıklarımız hem göçüyorlar hem de çift cinsiyetli. O bilgiyi de verelim. E, şiş ızgarası enfes olur. Yani tartışılmaz trançanın müthiş bir lezzeti var. Onu da söyleyelim. O, Al. Bakın gösterelim şöyle büyüklüğünü. Harika abi, sağ olasın. Balık ne kadar güzel gösterişli, görüyorsunuz. Bakın e, siyah noktalar da atmış. Çok güzel beslenmiş balık. Gerçekten mükemmel bir balık. Müthiş, müthiş bir balık. Sağ olasın abim. Sağ olasın. Çok güzel bir balık gerçekten. Burada yine barbunlarımız var. Sargozlarımız var.
yirmi beş bin liraya kadar alalım mı? Ne diyorsun?
Hadi bak. <laughs> Bak. otuza. <laughs>
on beş bin yazmışlar. yirmi beş bin liraya kadar
on beş bin lira balık arkadaşlar. beş kilo iki yüz gram.
on kişi adam başı iki buçuk lira düşüyor.
on beş bin lira şu anda balık. Açılış fiyatı. Burada yine barbunlarımız var. Yine sargozlarımız. Dediğim gibi dolmada ama çok kaliteli balıklarımız var bugün. Bu balığı da koyduk üzerine, alana <laughs> hediyemiz olsun diye. Bakın bir tane de papalina gibi küçük bir sardalya. Bakar mısınız şimdi? Şirinliğine bakın ya. Baksana balığın e, büyüklüğü karşısında zerre kadar kaldı sardalya, görüyorsunuz. Evet, her gün saat on bir otuzda başlıyoruz. Bunun bilgisini verelim. Hep soruyorsunuz. Burası e, Türkiye'de üç tane Karaburun var bildiğim kadarıyla. Burası İzmir'in ilçesi Karaburun, yüz kilometre uzaklıkta. Onu da hep sıkça dile getiriyorum ki e, yanlış anlaşılmasın diye. O taraflardan mezat duymuyoruz herhalde. Oradaki Karaburunlarda mezat yok. Çünkü hiç e, görmedim ve duymadım.
altı yüz lira yarım kilo.
Kalamarlarımız da güzel. Yine taptaze gerçekten. Az kaldı. Başlayacağız birazdan. Çok hızlı balık. Sarı kuyruklar arkadaşlar. Sürüler halinde gezer. Batık alanları bu da sever. Gemi batıklarında da çok dolaşırlar. Özellikle kayalık alanlarda avlanır. Ağzı çok büyük. Bildiğiniz kefali yutabilecek güçte. Çok da hızlı. Yani bunun önünden kaçabilecek balık zor kaçar. Gerçekten şu kuyruk aerodinamik bir yapıya sahip. Şuradaki bakın yüzgeçler balığı hızlı itmesini sağlıyor. Ama on kilosu dört bin beş yüz lira bakın bu balığın. dört yüz elli liraya geliyor. Alın bunu, kesin, atın dolaba. Vallahi bir ay yiyin. Çok güzel, ekonomik bir balık aslında.
Onlar abi onlar havyarlı.
Hoş geldin Ali. Ali hoş geldin Ali. Eyvallah. Sen nasılsın?
İyi geldik.
İyi bakalım. Hayırlısı olsun.
Ayhan abi.
Ali kardeşimizin de Çeşme'de restoranı var. Oradan geliyor.
üç kilo.
Çıkaracağız bakalım.
Geliyor geliyor.
Evet, topan kefaller bollaşmaya başladı artık. Görüyorsunuz kasa kasa geliyor. Ve de orada satılıyor. Kaç liraya aldınız topan kefali? Kilo dört yüz mü? Yumurtalı mı aldınız? Normal. Oo, yumurtalara bak, havyarlıya bak.
Gelmez. İki kilo yakın. Bir dokuz lira.
Evet, onlar mezata girmeden satılıyor.
Yumurta yok.
Bayağı iriymiş yumurtalılar da.
İyi araya koyun ya.
Alttaki daha iyi.
Kerem.
Evet.
Ender. He? Ender avlamış bu balığı, geldi.
Mezat saati geldi ya.
Şu sarı kuyruğu o arkadaş avlamış. O da geldi mezata. Evet, yine güzel bir mezat bizi bekliyor olacak.
üç bin sekiz yüz yaptı abi toplam ücreti. Haydi mezat başlıyor. Balık satışını bırakalım. Bırak.
Evet.
Tamam tamam tamam.
Hadi. Hadi mezat yapalım.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Evet, Karaburun İzmir burası arkadaşlar. Başlayacak mezatımız her gün saat on bir otuz. Bir daha söyleyeyim. Ben mezat başlayınca konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Evet, hoş geldiniz. Çupra'dan başladık. bir kilo dört yüz lira böyle. dört yüz.
dört yüz on.
dört yüz yirmi.
dört yüz otuz.
dört yüz elli. dört yüz elli.
dört yüz altmış.
dört yüz altmış. beş yüz. beş yüz.
Rota mıydı o?
Neresi bu?
Rotaya yaz, rotaya.
Gel yanıma.
Evet, eşkinalar var. altı yüz gram iki yüz lira böyle. iki yüz. Bunu da yaz peşin.
Çok dev balıklarımız var. Bekleyin arkadaşlar. Dev balıklar satılacak birazdan. Yayında kalın.
Evet, yedi yüz gram bir barbunuz var, bin sekiz yüz lira.
Yaz.
bin dokuz yüz, iki bin. iki bin yüz, iki bin iki yüz, üç yüz, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz.
Yaz. Buçuk.
Ali yaz. Evet, altı yüz gram bin iki yüz lira.
Yaz.
bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin yedi yüz.
Bir buçuk. Yedi yüz.
Ali'ye yaz. Evet, tek bir adabeyimiz var. iki yüz elli gram elli lira. İstavrit azmanlar var. bir kilo üç yüz lira böyle. üç yüz.
Üç yüz.
üç yüz. Peşin yaz. Evet, barbun değil, karışık. altı yüz gram bin beş yüz lira.
Yaz.
bin beş yüz. Kim dedi yaz diye?
Ben dedim.
bin beş yüz. Yaz Ali. Evet, adabeyleri yedi yüz elli gram üç yüz lira. üç yüz. dört yüz gram yüz lira. Evet, barbun yedi yüz elli gram iki bin lira.
Yaz.
Yaz abi. iki bin yüz.
iki bin, iki bin yüz, iki bin beş yüz,
İki buçuk.
iki bin altı yüz.
iki bin altı yüz, yedi yüz,
Yedi yüz.
sekiz yüz.
sekiz yüz, üç bin,
Üç.
yüz.
Elli.
üç bin yüz elli, üç bin yüz elli.
Ver gitsin abi.
Ali'ye yaz.
Sağ ol.
altı yüz elli gram bin beş yüz lira.
Yaz.
bin altı yüz.
bin altı yüz, iki bin,
İki yaz.
yüz.
yüz, iki bin yüz elli,
Elli.
İki buçuk.
iki bin beş yüz.
Ver.
Tabak yaz. Evet, Adabey'i yarım kilo yüz elli lira. Evet, lokum balıkları var burada. iki kilo yüz lira. yüz. Yaz bunu dayıya. Evet. Bir tane kaşkır, iki tane daha ki altı yüz gram iki yüz elli lira böyle. iki yüz elli. iki yüz altmış. iki yüz altmış. iki yüz seksen. iki yüz seksen yaz. Peşin.
Evet sargozlar dokuz yüz elli gram üç yüz lira. üç yüz. üç yüz on.
yirmi.
üç yüz yirmi. elli. altmış. üç yüz altmış. Peşin yaz. Oraya.
Şu sıralar barbun öyle arkadaşlar.
üç yüz altmış.
Sezon açılınca biraz geriler. Eylül'de açılacak.
Evet, bir kilo iki yüz gram sargoz iki yüz elli lira böyle. iki yüz elli.
iki yüz elli.
Yaz bunda.
Evet. Dev baraküda'ya geldik.
üç yüz altmış, iki yüz elli daha.
Baraküda olmuş.
Ne yaptı? iki yüz elli.
Üç buçuk kilo değil mi o baba?
Üç buçuk, üç buçuk.
Evet, üç buçuk kilo iki bin lira. Yaz. iki bin. Yaz Ali.
Ne yaptı toplam? Bir de iki yüz elli abi. Yazdım buraya. iki yüz elli neydi?
Aldınız mı?
altı yüz on. altı yüz on.
Evet. bir kilo dört yüz elli gram bin lira böyle. bin. bin üç yüz elli dokuz yüz lira. Sonra on kilo bir akyamız var dört bin beş yüz lira.
Evet, geldik deve.
beş yüz.
dört bin altı yüz, beş bin.
yüz.
beş bin beş yüz.
altı yüz.
altı bin. altı bin beş yüz.
altı yedi yüz.
altı yedi yüz.
yedi yüz.
yedi bin.
yedi bin yüz.
yedi bin beş yüz.
yedi bin altı yüz.
yedi bin altı yüz. sekiz bin.
sekiz buçuk.
sekiz bin beş yüz.
altı yüz.
sekiz bin altı yüz. sekiz bin altı yüz. Yaz. Aldım, aldım.
sekiz bin altı yüz liraya satıldı.
İnvest al. Evet, bir kilo yüz gram saragozum yüz elli lira. yüz elli. Peşin yaz.
Nereye bu?
Biraz.
Ne kadar bu?
yüz elli lira. bir kilo yüz gram iki yüz lira. bir kilo yüz gram iki yüz lira. bir kilo iki yüz lira. bir kilo yüz elli gram iki yüz lira. Karagözler var. bir kilo üç yüz gram iki yüz lira.
Geldik denizin prensine. beş kilo üç yüz gram. on beş bin liradan açılmış.
Evet. Bir trançamız var. beş kilo dört yüz gram on beş bin lira. on beş bin.
Of. <laughs> O da güzel. <laughs> on beş bin liraya satıldı.
on beş bin. Yaz.
beş kilo dört yüz gram trança rekor kırdı.
Ergin abi. Evet. Evet, bir kilo taze kalamarımız var. bin iki yüz lira. bin iki yüz.
sekiz yüz elli gram bin lira. Yarım kilo altı yüz lira. Evet, mezat bitmiştir arkadaşlar. Kalan balıklardan verebiliriz.
Evet, mezat bitti. Biz açılalım.
Açılalım.
Açılalım müşteriler. Şimdi bu tabaklardan istedikleri balıkları alıyorlar. Hiç artış olmadan etiket fiyatı üzerinden alıyorlar. Görüyorsunuz. Beğendikleri balıkları almaya devam ediyorlar. Merhabalar.
Çok iyi fiyat. on beş bin.
Nasıl ama fiyat? Rekor kırdı. Son zamanların rekoruydu. Son zamanların en büyük rekoru. Rakipsiz. <laughs> Evet.
Dolanalım.
Tek bir balık işte. Tek bir balık. Ve sabah geldi. Maalesef. Tek olmasının da çok büyük şeyi var. Avantajı var tek olmasının. Yani arz talep bunlar. Aynen öyle. Şu anda e, o
Size bir fotoğraf çekilseydik mi?
Evet, var mı istediğiniz balık?
Abi sağ ol ya bize aldığın için.
Sizi takip ediyoruz.
valla valla sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizi takip ediyoruz YouTube'da sürekli eşimle. E, kardeşimle geldim mezata canlı canlı görmeye sizi.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok keyifli.
Sağ olun.
Biz Uğur Karaburun olduğumuz için evimizden canlı izliyoruz.
Aa, değil mi? Amacımız o zaten.
Vallahi.
İnsanlara balıkları göstermek, tanıtmak.
Bir de tanıdıkları görüyoruz ya, o benim çok hoşuma gidiyor.
O da çok güzel.
Aa bak burada Apo var.
Çok değil mi?
Aa bak Aycan çıktı. Aa o çıktı.
Bir de canlı izliyorsunuz.
Evet.
Güzel bir şey. Avrupa'dan bile canlı izliyorlar. Çok güzel oluyor.
Emeğinize sağlık. Çok keyifli bir program.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Gerçekten. Ya şu fotoğraf.
Abi gidiyor. Aldın kaçıyor mu balığı? Aman ha, on beş bin lira gidiyor. on beş bin lira gidiyor.
Ya ben onunla fotoğraf çekilecektim ya.
Tutun. Tutun on beş bin lira. Ya çıkar.
Evet yani lütfen biz bir fotoğraf çekilelim.
Çıkar bir daha gösterelim, millet görsün ya. Tufan abi şöyle tut ya bir görsün.
Yani. Tut Tufan. Tufi tut.
Sen mimarısın bu işi, aldın balığı.
Resmimizi.
Nasıl yiyeceğiz bunu?
Ahmetciğim valla bunu ya tuzla ya da doğrayıp ızgara da yapabiliriz ama.
Izgara mı olacak, tuz mu?
Yani tam belli değil.
Izgara da güzel olabilir.
Kalabalığız çünkü.
He tamam.
Yani zaten bunun kafasından üç kişi var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Afiyet olsun ya. Çok güzel balık aldınız. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, balık da satıldı.
Kaça gitti?
on beş.
on beş, on beşti zaten.
Tek balık on beş bin lira. Evet arkadaşlar, yine ne güzel bir mezat oldu. Gördüğünüz dev balıklarımız vardı. Kıran kırana bir mezat oldu gene. Ya zaten bu balıklar da tek olduğu için öyle artıyor arkadaşlar. Trançadan bir on tane on beş tane olsa işler değişir. Tek bir balık geldi. Sabah geldi. Sabah suyundan avlanmış. Yani müthişti balık. Görüşürüz. Cam gibi gözleri vardı. Akya deseniz öyle. Tek balık. İşte müşteri de olunca arz taleple e, satılıyor böyle, e, yükseliyor arkadaşlar burada. Yani burada azlık öne, azlık e, ve çokluk, arz talep, insan müşteri kapasitesi her şeyi etkiler. Satışı etkiler.
Onun için burası yazlık olduğu için buradan diğer hem restoranlar var hem diğer yerden de misafirlerimiz var. İstanbul gibi büyük şehirlerimizden. Burada zaten birkaç gün kalıyorlar. Ee, üç beş gün, bir hafta neyse. E, tabii ki böyle balıkları yemek istiyorlar. E, çok lezzetli bizim balıklarımız, tertemiz. Onun için e, alıyorlar. E, tabii para meselesi bu. Para lazım buna. E, yani e, herkesin de para durumu farklı biliyorsunuz. Yani parası olan alabiliyor. Yani biz de onları alamıyoruz. Ben de uygun fiyatlı balık yiyorum. Mühim olan benim için lezzetidir. Lezzet olarak da hamsi ve sardalyayı tek geçerim arkadaşlar ben. Küçük balık kategorisinde. Sonra melina gelir. Melina'yı biliyorsunuz. Hepsi de iki yüz lira. Ee, yine şapkan çok güzel. Evet arkadaşlar, yurt dışından da iki tane sipariş verdik. Burada maalesef bulunmuyor. Bunun e, Instagram'da vardı. Bunu oradan aldım ama e, genelde yurt dışından getiriyorum o gördüğünüz diğer şapkaları. Çünkü bizim ülkemizde üç tarafı denizlerle çevrili. Maalesef şöyle balık tişörtü basan ya da şapkaya balık basan yok. Ve bassa satacak, aslında satacak çok balık ve deniz gönüllüleri var. Sevenler çok ama e, maalesef e, yapılmıyor. Çok az yani bulabilmek. Onun için biz de yurt dışından getirtiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size, şapka bana tanesi üç yüz liraya geldi e, yurt dışından. İyi bir fiyattı çünkü baskılı güzel şapkalar. E,
Bugünün anısına şöyle bizi bir aile fotoğrafı.
yüz lira alıyoruz. Fotoğraf.
Tamam hocam, ayıp ediyorum.
abi canlıdayım ama nasıl yapacağım, canlıdan çıkamam. Böyle böyle alırız sonra. Bu, bu da güzel olur. Bu da güzel olur. Sonra alırız. Evet. Ee, misafiri varmış. Onun için almış. Senin de güzel gitti ha. Balık. Balık güzel gitti. Çok güzel gitti. Tek bir balık. Abi senin de bir görüntüleyelim. Bir büyüklüğünü görsünler şöyle.
Ey maşallah.
Aman ya Rabbi be, on kilo bak, çok semizmiş balık ama.
Ey maşallah.
Evet.
Harika bir balık. Ben tarttım onu sabah. on kilo geldi. Yani e, e, boyuna göre çok iyi bir kilo.
Güzel güzel.
Çok semiz. Şey, kalamarla mı aldın?
Mücadelesi de güzel. Evet. E, ölü kalamarlı.
Mücadele nasıl yaptın? Büyük bir mücadele değil mi?
Vallahi videosunu sana şey yaparım.
Heh, bana at videoyu. WhatsApp'tan H D olarak hatta paylaşalım insanlarla. Çok sağ ol.
Biz, biz de severek izleyelim.
Aynen aynen. Sağ ol. İyi bir av olmuş.
Eyvallah.
Rast gelsin inşallah. Daha büyükleri nasip olsun.
Ve hiç kaçırmayın.
Evet arkadaşlar, yayını keseceğim. Yurt içi ve yurt dışından katılan tüm misafirlerimize saygılarımı gönderiyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. Yayınımızı paylaşmayı, abone olmayı kanalımıza, yorum yapmayı asla unutmayalım. Ve beğeni tuşuna da basalım arkadaşlar. Çok insan giriyor ama beğeni tuşumuz az basılıyor. Lütfen ona da basalım. Görünürlüğümüz artsın. Murat Bey de her zaman söylüyor. Ee, teşekkür ederiz yani desteğiniz için.
Bugüne kadar gösterdiğiniz destek için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Bir aboneden şu anda on beş bin aboneyi geçtik. on altı bine gidiyoruz. Bunlar hep sizler sayesinde. Sağ olun, var olun. Ama biz de size layık olmaya çalışıyoruz. Balıkları tanıtıyoruz. Pişirme yöntemlerini veriyoruz. Bazı av yöntemlerini gösteriyoruz. Ee, Ayaz Gedik maalesef. Yani, e, belki ileride bir ekip kurarız ama daha değil. Daha yeterli bir gelire sahip değiliz. Ekip kuramıyoruz maalesef. Ama ileride belki olur. Bilmiyorum. Allah ne gösterdi. Biz çabalıyoruz. Ama sizin desteğiniz önemli. Yani bizi öne çıkarmak, YouTube'da izlememizi artırmak sizlerin sayesinde olur. Paylaşarak, beğenerek, yorum yaparak. Yani, e, sizlere güveniyoruz. Biz üretiyoruz. Siz izliyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Sizlere küçük bir görev düşüyor ama gerçekten, e, çok önemli bizim için. Biz de ülkemize ve yurt dışına açılıyoruz bu sayede. Bilgiler veriyoruz. Bu bilgiler diğer insanlara ulaşıyor. Güzel bilgiler veriyoruz. Geri dönüşleri güzel oluyor bize. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet arkadaşlar. Herkese selamlarımı gönderiyorum. Güzel vatanımın her karış toprağına buradan selam olsun. Alın teriyle çalışan herkese, herkese selam olsun. Kolay gelsin arkadaşlar. Kazancınız bol olsun. Herkes evlerine ekmek götürüyor. Para götürüyor. Gerçekten inşallah herkesin yolu açık olsun diyorum. Ee, yarın yine görüşeceğiz. Herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi tekrar iletiyorum. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın diyorum. Hoşça kalın.